Hoş geldiniz. Sizler kuzenim makarna hediyesi. Hazır mısınız? Sizlerle ona bakacağız. Böyle tofito. Petito. Petito böyle. Elfalı filgi. Böyle çokomeller. Böyle. Bir, bir de Ozmo'nun küçük böyle yumurtası. Yine Ozmo. Eti puf. Bir tane daha et, eti puf. Haribo. Kalem. Böyle bir hayvan bahçeli eşya. Bir çokomel. Böyle tokalar. Bir tane ülker. Ve son olarak tek iki yüz lira vermiş abi. Kuzenim yapmış yani. Kendi elleriyle yapmış ve eşya malzemeleri almış, kendisi yerleştirmiş. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.